Heh, şimdi başlatıyor tekrardan. Evet arkadaşlar, herkese öncelikle merhabalar diliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Ee, bu videoyu ikinci, ikinci kez konuşamadım ya. İkinci kez çekiyorum. Ee, Zoom nasıl bir şeysin ki artık bilemedim. Bulamadım seni yani. Çok az bir şey almış. İnanılır gibi değil. Şimdi arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda, daha doğrusu bir önceki videoda da çekmiştim ama o silindiği için ve çok az bir şey aldığı için bunu tekrardan baştan çekme gereği duydum. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Ee, edebi akımlar ve edebi terimlerle ilgili e, çıkmış olan sorulara bakacağız arkadaşlar. Tamam. Edebi terimler ve edebi e, işte nedir? Yazar eser eşleştirmesi şeklinde. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, evet, evet. Bir dakika bekletiyorum sizi. Hı. Şöyle de gelelim. Ekran paylaşımına izin verelim. Evet. iki bin on üç yılı ve iki bin on sekiz yılı arasında arkadaşlar bakacağız. Şimdi gelelim ve gelelim, gelelim, gelelim. Bakalım nelermiş. Şöyle büyütelim. Edebi eserler ve karakterler veya da terimler, bir felsefe, bir akış olabilir, akım olabilir. Burada arkadaşlar Geoffrey Chaucer'ın bir master ustalık eserini sormuş. Ondan sonra işte Shakespeare'in protagonist antagonist eserini sormuş. İlerleyen yıllarda da arkadaşlar Shakespeare'in işte hangisi trajedisidir, hangisi komedisidir diye soracak. Burada doğru cevabımız tabii ki de Othello Iago olacak. Ondan sonra başka ne vermiş? İşte Philosophical Ways of Thinking the Post Periods, tabii ki de existentialism, değil mi? Varoluşçuluk. Ondan sonra A Few Lines Divided Organized by Line. Çoğu yazarlar, şey, şiir demiş. Stanzalar, efendim efendim.
Bir sonraki sınavda, bir sonraki yılda çıkmış olan sorulara bakalım. Bunlar arkadaşlar yine Facebook'taki İngilizce öğreniyorum. Şu ÖABT çalışma platformundan erişebilirsiniz. Hemen ilk linkte görebilirsiniz çıkmış olan sorular. Hakikaten bu e, burayı tamamen sindiren bir insan bu sınavda çok iyi işler çıkartabilir. Evet, iki bin on dört yılı bakalım çıkmış sorular. Temmuz yirmisi. Şimdi hızlıca geçeyim. Hmm. Numan hocamız da dediği gibi özellikle e, paragraf çözerken arkadaşlar, e, Numan Hoca da yeni bir hesap açmış herhalde. Güzel, bayağı bir içerikleri güzel. E, Ü D S'den, Y D S'den, efendim ne söyleyeyim, K P D S'den eski e, dil çıkmış olan soruları çözün. Çok iyi gelir. Şahsen ben kendim öyle yapıyorum şu an. Şurada da bir e, ne var efendim? Bir sıralama var. Baktığınız zaman The Restoration, tabii Victorian'dan önce değil, Victoria. Ondan sonra twentieth Century olacak. Efendim, ne demiş? Usually some social institution or human facility but often inspired demiş. Satire. Christopher Marlowe'un nefsi var. Doktor Faustus'u var. Ruhunu ona satıyor. Evet, evet. Şunları da geleceğiz. Edebi eserler dedik. Şimdi geçelim. Bir sonraki bakacağımız ne var? iki bin on beş yılı var. iki bin on beş yılına baktığımız zaman arkadaşlar iki bin on beş yılında neler çıkmış bir bakalım. Geçiyorum hemen arkadaşlar. Gramer, paragraf, güzel bir paragraf. Evet değerli arkadaşlar. Burada gene bir soru gelmiş. Elegy sonatayım demiş. yüz elli dört sone olduğuna göre Shakespeare'de sone anlamını vereceğiz dedik. Başka var mı ya? Şöyle yukarıda. Ha, şurada var. Reason of şey demiş. One of existence demiş.
Rationalism tabii ki de. Choose the option that complete the sentence demiş. The author portrays a state, state dediğine göre, government'ı eleştirdiğine göre nedir bu? George Orwell bin dokuz yüz seksen dört yılındaki yazmış oldu. bin dokuz yüz seksen dört yılı, niye yıl diyorum ki, bin dokuz yüz elli dört adlı ee, bir ee, bin dokuz yüz seksen dört yılı adlı bir romanı kesinlikle öneriyorum. Buradaki her bir romanı öneriyorum arkadaşlar. Çok güzel Thomas Ütopya'nın, Thomas More'un Ütopyası, Büyük Umutlar, Charles Dickens'tan, A Modest Proposal, Jonathan Swift'ten, More Friends, Daniel Defoe'den. Kesinlikle. Living Dead, yaşayan ölü demiş. Demiş. Evet, onlar da çıkmış. yirmi sekiz, yirmi sekiz. Başka bakacağımız ne var? Hmm. yirmi sekize ne demiş ki? Metonymy mi yoksa oxymoron mu? Merak ettim yani. Yaşayan ölü falan. Evet, oxymoron değil mi? Zıtlık. Paradoks olursa eğer bir cümle halinde olur. iki bin on altı yılına bakıyoruz değerli arkadaşlar. iki bin on altı yılı, iki bin on altı yılı. Şöyle çıkmış sorulara bakmaktayız değerli arkadaşlar. Dediğim gibi edebi eserler ve ee, edebi akımları bakacağız. Çıkmış olan sorulara bakacağız. Mesela demiş hangisi Charles Dickens tarafından yazılmamış? Hangisi? The Picture of Dorian Gray. Yani hangisi? Age of Reason'da Alexander Pope, The Messina of Man.
Ondan sonra arkadaşlar başka başka neler var? iki bin on altıyı geçtikten sonra on yediye bakacağız. iki bin on yedide neler var bakıyoruz. iki bin on yedi yılında neler çıkmış? iki bin on yedi yılı, iki bin on yedi yılı. Evet. Hadi ama. Hı. Mesela hangisi doğru eş Victorian Period'a ait değildir demiş. Daniel Defoe'nun Moll Flanders tabii ki de. Başka neyimiz var? Şurada mesela on sekizinci yüzyılın sonlarında ortaya çıkmış olan bakıyoruz yazara Percy Bysshe Shelley ve William Wordsworth. Tabii romantizm bu. Şairlerimiz romantizmdeki şairler, o edebi akımlardan bir tanesi romantizm çıkmış. Bir sonraki iki bin on sekiz yılı buradaki son soru arkadaşlar. Son bakacağımız sorular. iki bin on dokuz yılına da ayrı bir parantez açmak lazım. Niye burada yayınlanmamış, o da tuhaf. Belki de vardır da. Şurada elegy falan bir şey de demiş. Oraya siz Beethoven Hyperbole demiş. Kim var burada? Emile Zola'nın anası Nana. The Dorothea Sisters Casey. Tabii o tamamen kimlerdir? Naturalism.
Evet, edebiyattan bu kadar arkadaşlar. Edebiyatın edebi eserler ve şeylerden bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı ve videoları beğenip paylaşmayı unutmayınız ki öbür öğretmen adaylarımız da çıkmış olan soruları da hem burada görmüş olur, edebiyattan görmüş olur. Ben bir sonraki videolarda da arkadaşlar daha e, geniş kapsamlı bir video çekeceğim. Linguistik konusunu ele alacağım. E, belki bugün yetişebilirsem eğer figure of speech'leri bitireceğim. İlk başta bir kendi alanımda, edebiyat alanındaki konuları bitirmek istiyorum. Onlar bir aradan çıksınlar. Ee, onları ele alalım. Dediğim gibi bu Facebook kaynağını kesinlikle öneriyorum. Onu izleyin arkadaşlar. Onu yani Facebook'taki öğretmenler platformunu kesinlikle inceleyin diyelim. Ee, sınav kazandırır. O kadar güzel. Bir de şu an yanımda değil ama e, Pegim'in yeni çıkmış olan e, kitabını alabilirsiniz. Çıkmış soruları. Oradaki paragrafları bence bitirin. Hakikaten paragraflar uzun ve güzel. Ee, zor sorular var içinde. Ee, çok etkili olacağından da şüpheniz olmasın. Sadece bir paragraf kitabı da bence alabilirsiniz. Benim size tavsiyem o. Bir paragraf, çünkü paragrafın hmm, geçen sene biliyorsunuz neredeyse yirmiye yakın soru çıkmıştı. Paragrafın buradaki ağırlığı çok yüksek. Onun için e, paragraf e, çözmek bizim için önemli. Her gün ikişer tane paragraf çözün arkadaşlar. Minimum iki tane. Sabah iki tane, akşam iki tane de çözebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum.